Evet arkadaşlar, bugün de FIFA oynuyoruz. Şuradan bir şey bakacağım. Bir dakika arkadaşlar. Hı, tamam. Bir dakika. Evet, bu gelmiş düşündüğüm şey. Bir şey çıkacak. Evet, bir şey çıkıyor. Bakın bir şey çıkıyor. Şimdi bunun ismi Zah'mış. Zah. Güzel bir isim ama galiba güçsüz gibi duruyor. Biraz da güçlü olsa iyi. Burayı da yaptık. Bakalım bu gelmiş mi? Evet, bir şey daha var. İnşallah bir şey çıkar arkadaşlar. Bir şey çıkacak eminim. Bir şey çıkacak. Evet, çok güzel bir şey çıktı. Yani bu Zafer çıktı. Yani güzel bir isim. Sevdim. Totes'miş. Totes yazıyor. Artık Totes ne demekse ben de bilmiyorum. Neyse, hadi oyunumuza başlayalım. Bir şey daha bakalım var mı diye. Tamam, yok. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Şuradan bu sefer zoru oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kaç sıfır yenileceğiz. Yoksa yenilmeyeceğiz mi? Bakacağız arkadaşlar. Bu arada siz hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu takımı bilmiyorum ama ben BVM'yim. Ama gerçekte Galatasaraylıyım ben. Şuradan başlıyor oyunumuz. Evet, bu benim. Bu da o adamlar. Yani benden güçsüz gibi gözüküyor. Başladı. Maç başladı arkadaşlar.
Ah, o aldı. Ama şu anda ben aldım. Hop. Şu an bir gol attım bile. Şu an bir gol attım. Evet. Başladık. Bir bir gol atmaya. Şimdi adamlardan nasıl alacağız? Onlar çok güçlü. Diyecektim ama hiç güçlü değil. Bakın arkadaşlar, alamadılar. İkinci golümüzü de attık. Çok güzel gol sevinci yapıyor. Bu adam çok komik. Yani kafası acımıyor mu düşünce? Başladık maça. Hayır, taca gitti. Yine gol attık. Mükemmel bir gol. 3-0 yeniliyorlar. Hadi. Tut. Hayır. Almalarını istemiyoruz kardeşim. Taç oldu. Kullandı adamı. Hop. Ah, alamadık. Hop. Hop. Pas attık. Şunu da atalım. Koş koş koş. Al sen. Hayır, sana demedim ben. Yenileceğiz kesin. Ah. Atamadık. Galiba out oldu. Maç bitti 3-0. Bitmedi, devre arasıymış.
Hop. Hadi. Bunu yapabiliriz. Evet. Dördüncü golümüzü attık. Adam çok güzel gol sevinci yaptı. Ben bu gol sevincini seviyorum. Adam tutamadı tabii ki de. Hayır, kaçırdık. Ne güzel gidiyorduk. Ama adam aldı. Ah, tac oldu. Neyse, yenilmiyoruz. İyi. Hadi, hadi. Hop. Pas attık. Hayır. Keşke oraya atmasaydım öyle. Hop. Ah ya. Ne yaptım ben? Hadi. Yapabilirim. Hayır. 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 Uf, alacağım sandım ya. Onlar da gol attı. Neyse. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Yani bir dahaki bölüme görüşürüz. Kapatıyorum artık. Görüşürüz arkadaşlar. Hop. Ya da bitene kadar yapabiliriz. Ama bir dahaki bölümde görüşürüz. Ama şunu göstermem lazım size. Görüşürüz arkadaşlar.